Sürekli gün yüzünde acılarıyla yer çekimine yenik düşen, yitirebileceği her şeyi yitirdiğini ve artık kaybedecek bir şeyin kalmadığını düşünen, dibe vurdukça egosu baştan aşağı uzayan bir Pinokyo gibiyim. Kendini kandırarak biraz olsun nefes alabilen. Şişenin dibine doğru kasvetli bir yolculuk yaparken takılı kaldığım bu geceki sihirli sözcüğüm kaybetmek. Galiba biraz sarhoş ve uykusuz ve hayli yorgunum. Lütfen maruz görün. Kelimelerle sevişmeyeli uzun zaman oldu. Aslına bakarsanız saatlerdir belli belirsiz cümleler geliyor aklıma. Başınıza yalnız harika şeyler gelmişse cesur olamazsınız diyor bir tanesi. Diğeri, hayat yalnızca ölülerin cevaplayabildiği bilmecelerle doludur. <laughs> Sakin olun, ne alakası var şimdi demeyin. Dedim ya, bu geceki savaşımız kaybetmek. Biz insancıklar ne kadar da kaybetmeye bağımlıyız meğer. Bazen bir his, bazen bir gülüştür kaybedilen, bazen bir nesnedir, bazen bir tarihtir, bazen davranış biçimidir, bazen odur, bazen ismi lazım değil. Bazen, bazen kaybedilen kendimizdir. Biliyorsunuz, bazen de kaybedilmeye mahkum insanlar vardır. Hayatımıza girerler, bir süre sonra çıkmak için and içmişçesine yanlışlar yaparlar. Ya da yanlış başlı başına bizizdir. Kim bilir? Fark etmez işte. Fark etmez aslında. Ortada bir yanlış olur işte. Zaman geçtikçe benliğe işlenen bir yanlış. Kaybediş. Elinde gramofonu olan en sinsi kelimemsin kaybetmek. Çoğu zaman fark ettirmiyorsun kendini. Ta ki kaybedilenin tenimde bıraktığı izler dile gelene kadar. Sonrası mı? Yarıda bölünen uykular, kilitlenen kelimeler, onun adıyla başlayan <laughs> ama yarım kalan şiirler. Bazen çocukluğu yitirmek, bazen genç olmaksın. Daimi özgürlüğün elinden alındığını göremeden, yetişkin olmanın verdiği güç sanılan tutsaklığı yaşamaya başlamaksın. Orta yaşlara doğru hızlı geçişlerin başladığı, yitirilen genç bir ömrün olgun meyvelerinin hunharca tüketildiği anlarımsın. Yıllar önce arka sokaktaki bir bar filozofun da dediği gibi, kaybetmek usul usuldur. Ani olan kaybettiğini anlamaktır. Kaybetmek yavaştır, dank etmek ışık hızında.